İncelet.com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Huawei Freebuds Lite kutu açılışı ve ön incelemesi ya da ilk izlenimiyle sizlerle olacağız. Bu videoyu Samsung Galaxy A30 ile çekiyorum. Joby'nin tripoduna koydum telefonu. Herhangi bir mikrofon ya da yardımcı bir uygulama kullanmadan videoyu çekiyorum. Yani aynı zamanda hem FreeBuds Lite'ın özelliklerine yakından bakacağız hem de Samsung Galaxy A30'un video performansını da deneyimlemiş olacağız. Kutu açılışında oldukça ilgi çeken bir video olmuştu. Onunla ilgili de merak edenler için de Samsung Galaxy A30'un video performansını göreceğiz. Peki gelelim Huawei Freebuds Lite nereden çıktı mevzuna. Huawei Türkiye'de bir mağaza açtı, online bir mağaza açtı. Bu mağazada da arkadaşlar satışlar yapıyor ve güzel bir kampanya çıkardı. Bu kampanyada da piyasa fiyatının 699 lira olduğu Huawei Freebuds Lite'ı 199 liraya sattı. Hala satıyor. Bugün de son günü. Şöyle ki işte akşam 21 ile 23 saatleri arasındaydı herhalde. Sipariş verirseniz 199 liraya stoklar dahilinde alabiliyorsunuz. Beyaz ve siyah renkleri vardı ve fakat siyah renge hiç denk gelemedim. Ben şanslıydım. Pazartesi 21.00'da siparişimi verip ürünümü alabildim ama birçok kişi internetten de takip ediyorum. Stokların yetmediğini, satın alamadığını söyledi. 699 liralık ürünü 199 liraya almak nasıl bir his? Şimdi dilerseniz ona bakalım. Ama öncesinde eğer incelet.com kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İçeriklerimizi beğenirseniz de videonun altında yer alan beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Cihazı pazartesi akşamı sipariş ettim. Çarşamba günü saat 12 civarında da teslim edildi. Siparişten sonra 1 ile 3 iş günü arasında siparişinizi teslim edeceğini söylüyor. Güzel şık bir kutu ve fakat bu böyle bir kutuyla gelmedi. Daha büyükçe bir kutunun içerisinde geldi. Kutuda da bir sevk kağıdı ve aynı zamanda da bir fatura bulundurmuşlar. Bunu göndermişler. Bunun haricinde başka bir şey yok. Kutu büyük gelince ben dedim ki acaba bir şıklık mı yaptılar? Hani N11'den falan bir şey aldığınızda kutunun içerisine Nescafe gibi bir şeyler atıyorlar ya. Acaba dedim Huawei'de bir şıklık yapıp ne bileyim işte bir şarj ünitesi bir şey mi paylaştı gönderdi diye düşündüm. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Büyük bir kutu. İçerisinden de işte bu kutu ve belgeler çıkıyor. Sevk irsaliyesi falan. Kutunun hemen detaylarına şöyle bir yakından bakalım. Gördüğünüz gibi FreeBuds Lite True Wireless Stereo Earbuds ve Huawei logosu. Burada da kulaklıkları görüyoruz. Burada dokunarak müdahale edebildiğinizi, kontrol edebildiğinizi söylüyor. Temiz bir ses olduğunu, uzun süre dayanabildiğini ve IPX4 özelliğiyle su damlacıklarına, tere vesaire dayanıklı olduğunu söylüyor. Cihazın arka yüzeyinde de yine birçok dilde birçok şey yazılmış ve yan yüzeyde bir şey yok. İşte burada da yine cihazın rengi Ceramic White olarak geçiyor. Modeli de CMH1C olarak geçiyor. Yalnız şöyle bir durumu var arkadaşlar. Bu kulaklığın iki tane ya, bir sol tarafı bir sağ tarafı ya. Ola ki bir tanesini kaybettiniz. İkinciyi komple almak yerine Huawei servislerinden zannediyorum bu kodlarla direkt ürünü alabiliyorsunuz. Mesela sağ kaybettiyseniz CM H1CR, solu kaybettiyseniz de CM H1CL şeklinde herhalde ürünü temin edebiliyorsunuz. Şimdi sözü çok uzatmayalım. Şu stickerlardan kurtulalım. Bu arada ben tabi malumunuz korona gündemi nedeniyle kutuyu bayağı bir dezenfekte ettim. Yani alınmaca gücenmece yok Huawei. Kastım sana karşı değil şu an. Yani marketten de bir şey aldığımda eve gelince kutusunu temizliyorum. Onu söyleyeyim size. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir ambalaj içerisinde kulaklığın kendisi bir çıktı. O çok güzel böyle gerçekten. Şurada bir bildirim ışığı bulunuyor. Yukarıda Huawei logosu, arka tarafta bir buton var ve eski tip micro USB ile şarj edebileceğiniz girişi bulunuyor arkadaşlar. Aşağıda da çeşitli bilgileri paylaşmışlar. Onlar bulunuyor. Ve kapağını kaldırdığımızda da bu bildirim ışığından bir enerji gelmesi gerekiyor ama şu an herhangi bir enerji alamadık. Hop. Anladığım kadarıyla bataryası yok. Bunu bir şarj ederiz. Kutuya devam edelim. Gördüğünüz gibi bu boş. Bunu koyduk kenara. Geldik diğer tarafa. Diyor ki sen bu kutuyu aldığında bu bir şarj ünitesi ve sen bunu çalıştırmak istediğinde 2 saniye kadar uzun süreyle bu arkadaki tuşa basarsan ilk eşleştirmesini yapabilirsin. 10 saniye kadar basarsan da fabrika ayarlarına resetlemiş olursun diyor. Güzel. Başka neler çıkıyor kutudan? Huawei destek hattı vesaire, hızlı başlangıç kılavuzu da var. Onun haricinde kutunun içerisini boşalttık. Şuradan bakalım. Çeşitli kauçuklar var. Yani kulağınıza uyacak ebatta olanları seçip kullanabilmenizi sağlayacak ve bir şarj kablosu koymuşlar. Çok kısa bir kablo. Hemen gördüğünüz gibi sanıyorum yani 20 santim ya var ya yok. Öyle bir kablo vermişler ve micro USB. İşte bunun bir ucunu buraya takacağız. Ondan sonra da şarj edeceğiz. Şimdi dilerseniz ilk aktivasyonuna hazırlanalım. Ben şunu bir kısaca şarjına bir bakalım. Açılıyor mu ona bir bakayım önce.
Evet, hiç şarjı yok. Ben kutuyu şarj edip geliyorum. Normalde içerisinden şarj olarak geliyor olması gerekirdi. Gelmemiş. Bu arada şöyle gördüğünüz gibi oldukça dayanıklı. Samsung Galaxy Buds'ta hatırlarsanız o inceleme videomu direkt düşüyordu. Bu sol tarafı left olan kulaklık ve koyduğunuzda çat diye oturacak. Bu da sağ taraf right olarak bunu da görüyorsunuz. Aynı şekilde kutu içerisinde de bununla ilgili yine R ve L yönleri bulunuyor. Niye bu bu tarafta? Hani sağ elinle aldın, direkt kulağa götürebilip yerine geri koyabilmen için böyle konumlandırmışlar. Solu da sol elinle aldığında çat diye götürebilirsin. Şunu bir kısaca şarj edip hemen geliyorum.
Sen inceleme, incelet.
Pekala, kutuyu şarj ettim geldim. Bu arada şu kulakçıkları da sizlere gösterelim arkadaşlar. Bunlarda dikkat etmeniz gereken bir şey var. Onu bir paylaşayım. Şu delikli olan modeli spor yaparken kullanmanız gerektiğini söylüyor Huawei yetkilileri. Çünkü içeride biriken işte kulağınızdan ter damlacıklarının rahatlıkla buradan çıkabileceğini söylüyor ve işte bunun şöyle bir bakalım. 1, 2, 3 çift small, large, medium şeklinde olduğunu söylüyor. Pekala, şimdi 2 saniyelik basışımızı yapıyoruz. 1, 2, yanıp sönmeye başladı. Bluetooth'a geldik. Hadi bize cihazı bul dedik. Bakalım bulacak mı? FreeBuds Lite'ı gördük arkadaşlar. Bu arada da kulak uçlarını ben nasıl diyelim değiştirdim. Spor olan ucu sağ tarafa taktım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Diğer ucu da sol tarafa taktım. Şöyle. Hangisinin daha rahat olduğunu tespit etmeye çalışıyorum. Şimdi kulağıma bunları takıp bakacağım ama şu uygulamaya da bir gidelim isterseniz. Bir yazılım güncellemesi var mı? Hemen görelim. Bunları kutusuna koymamız gerekiyor. Bu sol olan, solu koyduk yerine, bu da sağ olan. Yazılım güncellemesi var mı diye şöyle bir baksın bakalım. Bir güncelleme varsa onu da yapalım istiyoruz arkadaşlar. İnternete de bağlayalım. Evet, bir yazılım güncellemesi var. Versiyon 134'e çıkıyor. 129'muş bu olduğunda. 5 kere arka tarafa o tuşa 5 kere hızlı hızlı basın diyor.
Gördüğünüz gibi güncellemeyi yapmaya başladım. Güncellemeyi tamamlasın, ardından da kulaklığı kullanmaya başladım. Bu arada bu benim Vestel Makaron kulaklığım K550. Genellikle bununla işlerimi yapıyorum ama her yere giderken böyle büyük bir kulaklığı taşımak da kolay olmuyor arkadaşlar. Evet, bunların katlananları var vesaire, daha pahalı olanları, çok daha iyi ses kalitesi olanları vesaire var ama her gittiğiniz yere taşımak gerçekten bana kolay gelmiyor. Dolayısıyla ben de böyle basit bir çözüm arıyordum. Cebime atıp rahatlıkla gezdirebileceğim. Galaxy Buds kullanıyordum biliyorsunuz. Buds'ta da rahattım. Mesela Buds'ta hoşlanmadığım şeylerden biri böyle çevirince pat diye düşmesiydi. Bu bayağı sağlam tutuyor. Onu da beğeniyorum. Şu güncellemeyi yapsın, ardından devam edelim.
Sen inceleme incelet.
Sen inceleme, incelet.
Sen inceleme, incelet.
Sen inceleme, incelet.
Sen inceleme, incelet. Sen inceleme, inceleme. Sen inceleme, incelet.
Gördüğünüz gibi güncellemeyi tamamlamak üzere ve artık güncellemenin de tamamlandığını söyledi. Şimdi dilerseniz kulaklıkla yapılabileceklere şöyle bir bakalım. Şu sağ tarafı bir alalım evvela. Bir kere çok şık ya. Tasarım gerçekten güzel. Ha, şunu göstereyim. Sanki burası böyle bir sıkıp ezmişsin gibi bir şeyi var. Hissiyatı var ama <laughs> öyle değil tabii. Bu arada bak göstermedik onu, unuttuk. İki tane pim var. Buradan cihazınızı şarj ediyorsunuz ya şunun içerisinde. Oraya oturmasını sağlıyor ve oradan şarj ediyorsunuz. Aynı zamanda bir mıknatıs vazifesi de görüyor. Burada kızılötesi sensörleri bulunuyor. Yani kulağından çıkardığında işte algılayıp durduruyor müziği. Bir mikrofonu burada, bir mikrofonu da burada. İki tane mikrofonu var. Ve ortam seslerini kesmek konusunda başarılı. Yani bir müzik dinlerken dışarıdan rahatsızlık duymayacağınızı söylüyor. Aynı zamanda benim çok önemsediğim şeylerden bir tanesi de telefon konuşmalarında sesinizin billur kalitesinde tertemiz pırıl pırıl gittiğini söylüyor bu iki mikrofon sayesinde. Hadi bakalım. Sağa taktım. Hemen takar takmaz bir bildirim sesi geliyor. Solu da kulağıma taktım. Şu an çalışıyor. Evet. Şarkıyı son ses açıyorum. Ben gayet güzel duyuyorum. Çok hoş. Ritimler çok hoş. Ses gayet iyi. Geliyor mu? Yaklaşık 2-2,5 metre ileride eşim oturuyor ve bir müzik sesi geldiğini söylüyor. Hangi şarkıyı dinlediğimi muhtemelen anlayamıyor ama bir şey dinlediğim belli oluyor. Fakat ben şu vokal sesine bir takıldım. Başka bir şarkı seçip bir vokalin sesini de duymaya çalışayım bakayım.
Gayet güzel. Şimdi tekini çıkardım kulaklığım ve müzik duracak arkadaşlar. Gayet tok, güzel bir ses veriyor. Şimdi bir de telefon konuşması yapalım. Bakalım nasıl bir ses verecek. Karşı taraf sesimi ne kadar netlikte alacak, onu da hep birlikte görelim. Şöyle ben bir eşimi bir arayayım bakalım. Evet, çalıyor. Alo. Sesimi nasıl alıyorsun? Güzel geliyor mu sesim? Uzaktan mı geliyor ses? Hı hı. Senin sesin de bana gayet net geliyor. Ben şimdi bir el çırpma hareketleri falan yapayım. Hala sesim net geliyor mu? Bir gürültü ortamında. Değil mi? Tamam. Teşekkür ediyorum. Senin de sesin bana gayet net geliyor. Teşekkürler. Peki, telefon görüşmesini de yaptık arkadaşlar. Ben gerçekten sesi çok net aldım. El çırpma sesimi de duymuşsunuzdur muhtemelen sizler de. Buna rağmen iyi geldi bana ses. Şöyle bir bakalım. Şimdi cihazla ilgili söyleyebileceğimiz birçok şey olacak ama önce ben bunu birkaç gün deneyeyim, kullanayım. Ondan sonra cihazla ilgili konuşmaya devam ederiz. Cihazın tadını çıkarmaya çalışacağım ben arkadaşlar. Sizler de henüz kampanya devam ediyorken bu cihazdan alabilirsiniz. 199 lira böyle bir cihaz için gerçekten iyi bir fiyat. Ve ben daha detaylı incelediğimde de durumu daha iyi anlayacağız. Pekala. Bir başka incelemede görüşünceye kadar eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İçeriklerimizi beğenmişseniz de videonun beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Hoşça kalın.